Herkese merhaba arkadaşlar.
Ve finalde düşünüyorum lan.
Bugün Ece'nin kanalındayız.
Evet, herkese tekrar merhaba. Biz şu anda sınavdan çıktık çünkü bizim final haftamız. Yarın da S sınavımız var. S dediğimiz şey...
Benim yok. Ben FF aldım.
Mete 5 dersle başladı. Şu an kaç ders var? 2.
Valla bir tane daha finale gireceğim sanırım. O kadar duruyor şimdilik.
Evet.
Yemek ye.
Biz yemek yiyeceğiz. O zaman başka bir sınavda görüşürüz. Bilmiyorum, endüstri.
Endüstriyede
Bir şey diyeceğim. Bana bu poşeti kilitlediniz. <laughs> Bak poşet hariç paraları.
Şey ya.
Vallahi 25 bin
Allah. Evet, gördüğünüz gibi yine dün çok fazla kar yağdı.
Kızım Berkay izleme. Ece iğrenç bir insan. İmkanı yok. Bundan 100 alsam BB düşüyor. Hesapladım.
Çok soğuk değil mi ya?
Ayağıma kar girdi, ben çok mutsuzum.
Sizce kesin sevgilim akrabammış.
Jip'i var ama kar lastikleri yok.
Nereden duymuş gibi olmayın.
Can güvenliğimiz yok.
Ama
Her gün arabasına biniyoruz. Canımızın ve malımızın güvenliği yok.
dinleyin lan.
Mild ne demek Burcu?
Selam.
Mild steel ne demek?
Mild.
Mild da olabilir. M-I-L-D.
Milk'in K'sinin D olan hali. Sil mildi sil.
Zayıf, ılımlı, yumuşak. S kaç o?
Güzel soru.
S275 falan mı?
Yo, malzeme.
Malzeme.
Onu hayır hayır, çeliğin gücü.
S275.
Ders kodu değil S. Bak.
Sen bu adamlara laf mı yazıyorsun burada? Allah sana kolaylık ver. S'i duyunca o ES zannet.
Aynen S202 falan var ya ders.
Evet.
Ha, yield sesi kaç?
S kısmını sil. S kısmını sil.
Yo, silmeyeceğim.
Yok, öyle bir şey yaşanmadı.
<laughs> Ama nereye gidiyorsun?
<laughs>
Bayağıdır görüşemiyorduk seninle. Hayır. Gel. Ne yaptın? Nasıl gidiyor finaller? Bu tarafa gel. <laughs> İnanılır gibi değil. <laughs> Şu an laba girdi. Burası malzeme labı bu arada. Melis, çıkartalım bunu buradan. Evet, gördüğünüz gibi garip garip aletler. Tipe bak ya. <laughs> Melis'in rahatlığa bakar mısın? Biz de gidip S çalışalım. Evet, bugün günlerden salı ve bizim S sınavımız var.
Anlamsız bir ses.
Yaklaşık yarım saat sonra. Finaller işte fena gidiyor böyle.
Kaç.
Çatır çatır.
Kurtar kendini.
Reçin, sana yorum gelmiş bir önceki videoya.
Ne demişler?
Gözlüklü kıza bayıldım, çok tatlı.
Ah, thanks.
<laughs> Buradan onlara bir şey söylemek ister misin?
Benim hiç arkadaşım yoktu. Benim de arkadaşım yok.
Evet ya, buna bakar mısınız? Ozan tuvalet kağıdıyla geziyor.
Bu iki katlı değil mi yalnız?
Hadi bir şeyler söyleyin, çıksın sınavda. Stokes.
Gram Schmidt çıkacak ya. Bir öncekinde çıkmadık ya.
Kesin mi?
Matris.
Gram Schmidt çıkmadı. Şey de çıkmadı.
Quadratic surfaces çıkmadı.
Quadratic çıkmayacak, sordum.
Kuadratik. Bence o zaman kapatalım. Bize başarılar.
Bu sene ikinci sınıfım. Seneye yine ikinci sınıfım.
Aşağısı full ya. Sürekli dolduracak orayı.
Ondan sonraki sene büyük ihtimal yine.
Üste çıkıyor ya. Yani dolduracağı yer azalıyor orada.
Yine ikinci sınıfı.
Beklerim.
Nasıldı sınav?
Çok güzeldi, ben yaptım.
Yaptın mı hepsini?
Bir soru çözmüş, onu da sıraya çözmüş.
Yapamayan net inşaat falan okumasın ya, bıraksın bu işleri.
Sıraya mı yazdın?
Doğru çözmüş.
Aynen, doğru çözüp sıraya yazdım. Zaten boş kağıt vereceğim niyetiyle yapmıştım bunu.
Devam edelim.
Neden girdim arkadaşlar biliyor musunuz? YouTube'dayız değil mi şu an?
Evet.
Ona göre konuşuyorum. Neden girdim? Çünkü aynı saatte bir başka sınavım vardı. Ondan sonra o sınava çalışmamıştım. Bundan kaldım. Dedim ki buna gireyim, bu bahaneyle diğerinden telafi sınavı alırım.
Make-up alırım.
Make-up bilmezsin onu. Telafi sınavı alırım diye düşündüm. Ondan sonra girdim. Öyle.
Öyle. Günaydın herkese. En son vlogun neresinde kaldığımızı tam olarak hatırlamasam da S sınavından çıkmıştık. Algebra sınavı denilebilir yani. Nasıl geçtiğinden bahsetmiştik, onları hatırlıyorum. Ben ertesi gün okula gelmedim. Evde ders çalıştım. Bugün de diff sınavımız var. Bir de şöyle bir şey var. Final dönemi ikinci sınavların açıklanma dönemine denk geliyor tam olarak. Kalacağım dersler belli oluyor yavaş yavaş. <laughs> Acaba diyorum finaline çalışsam mı yoksa çalışmasam mı? Malzeme diye bir sınavımız var ve ben malzemeden 19 almışım. Geçen sene ilk vizemden, yani dönemin ilk vizesinden 19 almıştım. Fizikte hiç unutmuyorum böyle. Herkes diyor ki işte ben 50 aldım, 60 aldım, 70 aldım. Sen kaç aldın deyince böyle 19 oluyor. Bu dönemde ne güzel işte 19'um yok diye dalga geçiyordum kendimle. Malzemeden 19 almışım. Statikten şu anda şeyim böyle tam geçme notundayım. 60 üstü alırsam statikten geçiyorum. Yıldım vallahi yıldım ha. Bu final dönemi beni öldürdü. 5 gün vardı zaten haftada. 5 günün 4 gününe final koymuşlar.
Selam Berkan.
Kardeşi bizi izliyormuş. O da benim gibi son gece çalışanlardan. Ama 82 almış bir önceki sınavdan. Ben 67 aldım tek geceyle yani.
Şans.
4 kredilik derse, dife sadece aynen <laughs> sadece 3 gece çalıştım.
Bu 4 kredi mi?
Kredi başına bir gün bile değil yani. Sonra düşük aldım diye ağlıyorum ama olsun. Sen nerede kaldın? Kaçıncı çıkmıştasın?
İlk.
Sınava 6 saat kala ben.
Bu soru doğru mu şurada bir değişik soru yapıyorum.
Hiperbolik function olan soruyu gördün mü? Adam şurada hiperbolik function almış. Heat equation'da içeri koymuş.
Bunu anladın mı peki?
Asla anlamadım. Saat şu an 2. 2 falan olması lazım ve biz hala diff çalışıyoruz. Çünkü son güne bıraktık. İşte son güne bırakmayın arkadaşlar. Yoksa yapamıyorsunuz. Yetişmiyor. Konuların hiçbiri yetişmiyor. Ezberleyip girerseniz curve üstü garanti bence. Doğu'yla iktisatta giriyoruz sınava. Şu anda son bir saat falan kaldı. İktisatta girmekten artık yıldık biz. Sürekli hep burası ya.
Hep burası.
İktisat da bize çok uzak yani.
Nereye veriyor başta?
Ya işletme veriyor bana ya iktisat veriyor.
İşletme de veriyor.
Neyse biz çalışmaya devam edelim. Sonra sınava gireceğiz. Sonra çıkacağız. Öyle belki görüşmeyiz. Emin değilim yani. Başarılar dileyin bize.
Büyük ihtimalle Palo ailesi ya.
<laughs> Bence de şu an statik çalışıyor.
Hayır, statik çalışıyor.
Bugün malzeme sınavımız var. Ben zaten malzemeden kaldığım için çok çalışmadım. Ozan işte.
Ben kalmadım, gene kendimi kurtardım.
Aynen. Bakın geldi sınavlar şurada. Senin malzemen iyi ama.
Biraz. Tabii canım, 2 saat 32 aldım.
Ben 19. Ben anlamıyorum kim aldı bu notları. Üst dönem alıyor galiba. Malzeme sonrası nasıl geçti?
Bilmiyorsun Burcu Ece. Yaptım 100. Pazar boyunca bunların ikisi de kalmayacak.
Kalıyorum. Çözmüyorum korkmadan.
İkisi de kalmayacak.
Görürsün.
Pro artık pro.
İkisi de kalmayacak.
Prop.
Bitti rüya. Korkunç, inanılmaz espri anlayışını ilk defa mı görüyorsun?
Bu şey.
Bak buna gülmen lazım. <laughs> Çok komik.
Yani evet, sevimli bir bölüm burası. Gelirseniz görürsünüz.
Abi gerçekten şey, final haftası ben miyim?
Yine böyle.
Abi eat rest diyor, sınavları koymuşsunuz akşama ne ara eat yani? Gerçekten bütün sınav haftası açım ben ya.
Sen niye açsın ya?
Akşam yemeğim tam sınava denk geliyor.
Bu kadar schedule yaşamak zorunda değilsin sınavdan önce abi.
Tavuk yiyemiyorum.
Nacho. Kantinciye dedim ki nachos var mı dedim, bitti mi dedim. Bizde nacho bitmez dedi. <laughs> Abi o kadar ciddi söyledi ki bir an çok korktum.
Biraz fazla abartı değil mi bir tavuk ekmek için?
Günaydın herkese. Şu anda topluluk odasındayız. Bugün günlerden pazartesi ve bugün gelmiş geçmiş en önemli sınav var diyebilirim. Statik sınavı. Ve okulun uzayıp uzamaması şu anda bu sınavdan aldığım nota bakacak yani. Benim bu sınavdan 65 üstü yapmam lazım ki statikten kalmayayım. Çünkü statik başka dersleri bağlıyor. O yüzden bundan kalırsanız o dersleri alamadığınız için okulunuz uzamış oluyor otomatikman. Final döneminden artık çok sıkıldım. Yarın son sınavım var. O da Yunanca. Yani aslında Yunanca basit ama Yunanca'ya AA vermek istediğim için ona da çalışacağım. 4 kredili bir ders yani. Şöyle düşünün. Yunanca 4 kredi, statik 3 kredi. Yunanca'ya çalışmak daha mantıklı <laughs> geliyor benim için. Yani okulun sonlarına yaklaştık. Eğer sizin istediğiniz bir şey varsa tatilde çekebileceğim aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz.
Deftere yazdırdım.
Kaçak gibi.
O B'yi falan bulamadım.
Ne sorusu bu?
Yok, bende bunun bir değişiği var, ben onu çözdüm.
Evet, bunun bu
Bakayım.
Deftere yazdırdığı var.
doğruysa.
İkinci şıkkını çözdün mü bunun? 1010 mu çıkıyor?
Şıklar ne?
İlk şıkkı ben de 1060 buldum.
1060 buldum, yalan olmasın. 1060 buluyorsun değil mi?
Suna şey diyordu, ben zeki değilim, öğrenmem gerekiyor diyor.
Hı.
Statiği. Ben de diyorum ki aynen, onlar isterse çözersin, istemezse çözemezsin.
Hocalar isterse çözeriz. Doğru.
Tabii ki. Bu sınav da öyle olacak. İsterlerse çözeceğiz. Yoksa yapamayacağız.
Biraz da çakallık lazım.
Bence şu an çözmemizi istemişlerdir.
Ya aynen.
43 çıktı ikinci sınavın.
Ne? Benim 70-50 ya, sanki böyle 40 alsam bile geçecekmişim gibi geliyor ama öyle değil
Öyle değil.
Benim öyle.
aynen.
Ayarım ben.
Sen de kayboldun.
Statik.
Oğlum adamlar oyunu yap bari.
Evet, merhaba. Şu anda işletmenin önündeyiz. Dışarıda şu an deli bir yağmur yağıyor. Tabii bu akşama büyük ihtimalle kara çevirecek ama. En son statik sınavına girecektik. Sonra girdikten sonra çekmedim ben. Tabii statiğin o heyecanıyla unuttum büyük ihtimalle. İçimden bir ses geçeceğim diyor. Ama hiç belli olmaz. Çok güvenmiyorum kendime. Bugün finallerin finalini yapıyoruz Yunancayla ve final dönemi artık bitmiş oluyor. Sesi duyuyor musunuz? Nasıl yağıyor şu an var ya. Araba sallanıyor resmen rüzgardan. Evet, bu video 2019'un ilk videosu oldu. Umarım iyi bir sene olur sizin için de. Yoruldum. Gerçekten çok yoruldum bu final dönemi. Şey diyorum, başka videolar falan mı çeksem ya? Böyle içinizi baydığımın farkındayım. Finaldir, sınavdır, işte dersler, cart curt. Sanırım finaller dönemi böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir izlerken. Hala abone değilseniz aşağıdan abone ola basabilirsiniz. Yani videoyu beğendiyseniz like'a da basabilirsiniz. Biliyorsunuz yani artık böyle şeyler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. As many things I wish I didn't do. I continue learning. I never meant to do those things to you.